Kütahya Valiliğinden Kovid on dokuz denetimlerine ilişkin kamuoyuna önemli açıklama. Kütahya Valiliği İl Salgın Denetim Merkezi tarafından pandemi sürecinde İçişleri Bakanlığı genelgeleri ve İl Hıfzıssıhha Kurulu kararları kapsamında öncelikle esnaf odaları temsilcileriyle bilgilendirme ve rehberlik çalışmaları yapılmış olup, tüm işyerlerine uyulması gereken kurallar tek tek tebliğ edilmiştir. Daha sonra Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu ve İçişleri Bakanlığı genelgeleri doğrultusunda uyulması gereken kurallara ilişkin rehberlik edici denetimler gerçekleştirilmiştir. Bugüne kadar hiçbir esnafımıza doğrudan idari para cezası uygulanmamıştır. Yukarıdaki tebligatlar ve rehberlik edici denetimlerden sonra yapılan denetimlerde yine ilk seferde uyarı işlemi, sonraki denetimlerde eksikliklerini gidermeyen işletmelere idari yaptırım uygulanmıştır. Bu kapsamda bugüne kadar Kütahya genelindeki iş yerlerinde kırk dokuz bin sekiz yüz on bir adet denetim yapılmış olup, birinci denetimde sekiz yüz yirmi iş yeri uyarılmış, eksiklikleri devam eden iki yüz yetmiş beş iş yerine ikinci denetimde para cezası işlem uygulanmıştır. Denetimlerde ceza uygulama oranımız binde beştir. Denetim ve faaliyetlerimizde bilgilendirme ve rehberlik esas olup, ceza kesme aşaması en son başvurulan yoldur. Bahse konu kurallara uyulması halkımızın sağlığı açısından büyük önem arz etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.